Akaryakıt faturasından yakınanlar bu haberimizi dikkatle izleyin. Çünkü yüzde yirmi beş tasarruf sağlayabilirsiniz.
yüzde yirmi beşin üzerinde net olarak tasarrufu var. Egzoz emisyonu sıfıra yakındır bu sistemde. Asla zehirli atık çıkmaz.
Daha fazla güç, daha az yakıt, daha temiz çevre. Bundan geliştirilen bu tasarruf cihazı araçlarda işte bu büyük avantajları sağlıyor.
Biz motora su pompalamıyoruz ya da suyu kaynatıp buhar vermiyoruz.
Cihaz yeni bir yakıt üretmiyor. Motorun içine giren havaya hidrojen ve oksijen enjekte ederek araçtaki yakıtın kalitesini artırıyor. Böylece motor güçlendiği için performans artıyor, araç daha az yakıyor. Tasarruf oranı yüzde on beş ila yirmi beş arasında değişiyor. O
Kilometre dokuz litre düştü. yüzde altı ileri yedinci vites istiyor bu araba. Yani daha performans, iyi motor sesi yok.
Hidrojen destekli cihaz yakıt ayırt etmiyor. Doğal gazlı, L P G'li, mazotlu ve benzinli tüm araçlarda aynı oranda tasarruf sağlayabiliyor.
yüz altmış kilometre giderken e, bu iki yüz kilometreyi, iki yüz beş kilometreyi buldu.
Yani bu cihazı kullandığı zaman rahatlıyor. Beygir gücünü artırıyor.
Tasarruf cihazı sadece yeni arabalarda değil, karbüratörle çalışan yani eski model arabalarda da kullanılabiliyor. Cihaz aynı zamanda sadece küçük arabalara değil, büyük arabalara da takılabiliyor. Cihazın en önemli özelliklerinden biri de çevreye zarar vermemesi.
Zararlı gazlar dediğimiz e, emisyon sıfıra yakındır. Bizim sistemi taktığımız araçlarda bu zehirli atıklar zaten oluşmuyor.
Egzoz dumanı, emisyon yüksek dumanı ben gittim sıfır çıktı. Yani dışarıdan aldım. E, de, hayret ettiler yani.
Aslında Kanada ve Amerika'da da denenmiş bir yöntem bu. Ama Mustafa Uzun tasarımı geliştirdi. Cihazı on beş yirmi yıl sorunsuz kullanılır hale getirdi. Şimdi üretimi artırmaya, cihazı yaygınlaştırmaya çalışıyor.